Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz A T A otuz iki iniş takımları konusunun ikinci bölümü olan e, fren sistemleri ve steering'in kontrol sistemlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikli olarak steering'den geçen hafta bahsetmiştik. Steering işleminin nasıl yapıldığını ama kontrollerinden söz etmemiştik arkadaşlar. Steering'in kontrolleri iki şekilde olur. Birincisi bunlardan rudder pedalları. Bunu yüksek hızlardayken kullanabiliyoruz. Yüksek hızlarda ne zaman kullanırız arkadaşlar? Piste ilk iniş esnasında piste kalabilmek için, piste tutunabilmek için, özellikle mesela yanal rüzgarlar geldiğinde biliyorsunuz ki piste eğik bir şekilde konuyorsunuz. Eğik bir şekilde konduğunuzda piste tam ortalamanız gerekiyor. Pist üzerinde e, kayış yapmadan, yani pisti ortalayarak gitmeniz gerekiyor. Bunun için de rudder pedallarını kullanırız. Bu yüksek hızlarda e, kastettiğimiz kısım yani piste iniş kısımları. Burada verebileceğiniz maksimum açı değeri arkadaşlar ondur. E, on dereceden daha fazla açı değeri veremezsiniz. Sağa sola on derece döndürebilirsiniz siz bunu burun iniş takımını. Tabi e, burun iniş takımlı e, uçaklar için bahsediyoruz bunu. Kuyruk iniş takımlı uçaklarda yine kuyruk e, tekerini biz rudder pedallarıyla kontrol ediyoruz. Aynı şekilde tandem uçaklarda da hem burun iniş takımını hem de ana iniş takımı e, dikmelerindeki tekerleri steering işlemi için ayrılanlarını rudder pedallarıyla yüksek hızlarda kontrol etmeniz mümkündür. Peki taksi hareketlerinde ya da park alanına yürürken nasıl yapacağız? Ee, yüksek açılar vermemiz gerekiyor. Burada da arkadaşlar steering tiller kullanılır. Tiller ince ayar anlamına geliyor. Bu steering koluyla biz e, yaklaşık artı eksi seksen derecelik dönüşler sağlayabiliyoruz. Yine hangarın içine yürürken arkadaşlar yine bu steering tiller'ı kullanmak zorundayız. Peki bunu yüksek hızda kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanamıyoruz. Bunu düşük hızlarda kullanırız arkadaşlar. Fren sistemi olarak da e, uçakta değişik fren sistemleri var. Park freni ve antiskid fren sisteminden bahsedeceğiz biz arkadaşlar. E, öncelikli olarak şundan bahsedelim. Destek iniş takımlarında fren sistemi olmaz arkadaşlar. Varsa da park frenidir. Bilginiz olsun. Bu modül sınavlarında çok çıkan sorudur. Burun iniş takımında fren sistemi yoktur. Nerede vardır arkadaşlar? Ana taşıyıcılarımız olan main landing gear'larımızda bulunur arkadaşlar bu. Ee, şöyle de düşünelim. Şöyle bir örnek verelim. Mesela bisikletle giderken, yüksek hızla giderken arkadaşlar sadece ön frene bastığınızı düşünürseniz Ne yapacaktır? Bisiklet takla atacaktır arkadaşlar. Arka teker havaya doğru çıkacak, kalkacaktır. Ki hız olarak uçağın hızıyla kıyasladığınız zaman uçak çok yüksek hızla giderken arkadaşlar ee, pistte frene bastığı anda eğer ki burun iniş takımında fren olsaydı, sadece buna bassaydı pistten kesinlikle atacaktı. Ya burna ya motorların üstüne e, çakılma olurdu arkadaşlar. Dolayısıyla burun iniş takımında fren bulunmaz. Sadece ana iniş takımlarında fren bulunur. Fren sisteminin temel elemanları nelerdir? Brake Steering Control Unit. Burada arkadaşlar sistemin beyni olarak düşünebilirsiniz. Pedallarımız, pedalların yanı sıra tiller, e, tiller demiştik. Tiller ne kısmında işe giriyordu arkadaşlar? Steering kısmında işe giriyordu. Burada sadece pedallarımız, pedallara şu şekilde biz bunu rudder, e, rudder pedallarına az önce bahsetmiştik ama şunu söylemeyi unuttuk. Rudder e, havadayken bastığımızda arkadaşlar ters çalışan e, pedallardır arkadaşlar. Mesela soldakine bastınız. Soldakine bastığınız zaman sağdaki kendiliğinden yukarı çıkacaktır. Ya da sağdakine bastığınız soldaki kendiliğinden yukarı doğru çıkacaktır. Bu ne yapar? E, uçuş kumanda yüzeylerimizden olan rudder'ı hareket ettirir arkadaşlar. Bunun yanı sıra uçakta e, yerde mi havada mı olduğunu anlayan iniş takımında sensörlerimiz vardır. Air Ground Sensör diye geçer arkadaşlar. Ana iniş takımı yere kondu, burun iniş takımı yere konduktan sonra arkadaşlar uçak artık yer moduna geçer. Ground modundadır. Ground moduna geçtiği andan, andan itibaren artık radar pedalları aynı zamanda arkadaşlar e, rudder, e, uç, ana uçuş kumanda yüzeyimiz olan rudder'ı kontrol ederken aynı zamanda steering işlemi için burun iniş takımımızda yönlendirme işlemini yapacaktır. Peki rudder pedallarının uçlarına doğru bastığınız zaman ise arkadaşlar bu sefer frenleme yapılır. E, pedallar burada devreye giriyor. Bunun dışında fren ünitelerimiz var. Hatırlayın bizim atölyemizde söktüğümüz büyük bir fren ünitemiz vardı A üç yüz yirmi uçağının. Bu fren ünitelerin parçalarını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bu parçalarla alakalı detaylı bilgiyi birazdan vereceğiz. Bunun dışında valve'lerimiz var. Bu valve'lerle ne sağlarız arkadaşlar? Antiskid sisteminden bahsedeceğiz. Kaymayı önleyici fren sistemidir. O arabadaki A B S sistemi neyse uçakta da aynısıdır. Aynısı demeyeyim, daha da gelişmişidir. Çünkü bu valve'ler sayesinde saniyede iki yüz elli kere frenleme yapıp çekebiliyorsun. Bu da ne sağlar? Kızaklamayı engeller. Yani uçakta kaymayı önlersin. Evet, Brake Steering kontrol ünitemizin beyin olduğundan bahsetmiştik. Frenleme modunu kendiliğinden seçer arkadaşlar. Nasıl frenleme yapacağını, nasıl steering işlemi yapacağını bu kontrol ünitesi sayesinde yaparız. Yine pedallardan bahsettik. Eş zamanlı olarak şu uç kısımlarından bastırdığınız zaman arkadaşlar frenleme yaparız. Bu kaptan pedallarında da first officer pedallarında da aynı şekilde de bu uç kısımlarına bastırdığınız zaman eş zamanlı olarak frenleme işlemi yapar. Fren ünitelerine baktığımız zaman fren ünitelerimiz arkadaşlar iki farklı şekilde kullanıyor. Bir çelik fren üniteleri var, bir de kauçuk, sert kauçuk fren ünitelerimiz var. Birbirine göre üstünlükleri, avantajları, dezavantajları bulunuyor. Ama çelik olanlar arkadaşlar daha, daha uzun ömürlü oluyor. Fakat maliyet açısından da kauçuk olanlar daha uygundur arkadaşlar. Şu an günümüzde kullanılan yolcu uçaklarında kullanılan fren sistemleri hep sert kauçuk malzeme kullanılır. Ee, burada e, flight cycle ömürdür, ömürlüdür. Yani iniş kalkış sayısına bakılır arkadaşlar. Uçuş saatine bakılmaz. Fren üniteleri genel olarak şu komponentlerden meydana geliyor. Wear indicator pin, her birinin ne işe yaradığını söyleyeceğiz arkadaşlar birazdan. Tork tüp, statörler, rotorlar, pistonlar ve pressure plate dediğimiz plakalardan oluşur. Şu rotor ve statörlerin ikisine birden verilen ad arkadaşlar heat pack, ısı paketi anlamına e, geliyor. Burada ısı paketinden kastımız şu: frenleme yaptığınızda basınca maruz kalan, ısınan alanlar arkadaşlar statör ve rotorlardır. Şimdi parçalara baktığımız zaman sağ tarafta gördüğünüz çelik e, heat pack kullanan, çelik rotor ve statörler kullanan bir fren sistemi. Sağdaki de arkadaşlar kauçuk malzeme kullanıyor. Kauçuk malzemenin bir resmini şuradan görelim beraber. Bir daha geri döneceğim. Burada kauçuk malzemeyi görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten atölyemizde de bunun uygulamasını yapmıştık. Söküm takımını yapmıştık. Şimdi genel prensip olarak yeniden bakalım şöyle. Şu çıkıntılı olanlar arkadaşlar bizim rotorlarımızdır. Nereye bağlı bu? Ee, janta bağlıdır arkadaşlar. Direkt janta bağlıdır. Jant da tekere bağlıdır. Dönü esnasında bu rotorlar da döner. Yani piste kondunuz, teker dönmeye başladı. Teker dönmesiyle beraber bu rotorlar döner. İç tarafta kalan parçalar ise şu küçük aradaki parçalarımız ise bunlar statördür arkadaşlar. Direkt fren ünitesinin üstüne bağlıdır. Hareket etmesinin imkanı yoktur. Bu da direkt aksa bağlıdır.
Direkt aksa bağlıdır. Frenleme yaptığımız zaman nasıl çalışır? Şöyle. Bunun iki tane hattı vardı. Bir tanesi şurada, bir tane de gözükmeyen bir kısımda arkadaşlar. Ya da şurada. Evet evet. Biri burada, diğeri şurada. Eğer ki siz hidrolik e, fren sistemlerinden A sistemini kullanırsanız bu hattan basınç sağlıyor. B sistemini kullanırsanız bu hattan basınç sağlıyor. Ne yapar bu? A hattından basınçlama yaptığınız zaman şu rotorları eş zamanlı olarak frenleme için kullanılır arkadaşlar. Diğer hattan B sisteminden bastığınızda da diğer rotorlarda frenleme yaparsınız. Bunlar birbirinin alternatifi olarak kullanılır. E, frenlemeyi nasıl yapıyor? Tekrar şu şema üstünden bakalım. Tork tüp dediğimiz alana şuradan hidrolik basıldığı zaman arkadaşlar, şurada gördüklerimizin her biri pistondur. Bir pis, bu pistonlar aşağı doğru baskı uygulayacaktır. Aşağı doğru baskı uyguladığı plak, e, plakanın adına ne demiştik biz? Pressure plate dedik. Basınç plakası arkadaşlar. Şurada gördüğünüz basınç plakası. Basınç plakasına hepsi birden, pistonların hepsi birden baskı uygulayacaktır. Baskı uyguladığında da pressure plate rotor ve statörleri birbirine sıkıştıracak. Sıkıştırdığı zaman frenleme yapmış olacağız. Peki frenleme yaptık. Oraya hidroliği bastık. Pistonların içerisine hidroliği bastık. Bu hidroliği nasıl geri emeceğiz? Geri emme diye bir şey yoktur arkadaşlar. Pistonların içerisinde yay mekanizması vardır. Pressure plate'e bağlıdır aynı zamanda. Pressure plate'i geri doğru çekecektir yay mekanizması. Dolayısıyla pistonların içerisinde kalan hidrolik de geri çekilmiş olacaktır. Peki e, bu rotor ve statörler aşınıyorsa arkadaşlar bunları her seferinde kontrolünü nasıl yapacağız? Wear indikatör pinler vasıtasıyla yaparız arkadaşlar. Bunlar aşınan parçalar değildir. Modül sınavlarında çok çıkar arkadaşlar. Der ki heat pack'lerdeki aşınma miktarını nasıl algılarsınız? Wear indik yanlış cevap şudur bakın. Wear indikatör pindeki aşınma miktarına bakılır. Aşınma miktarı yoktur arkadaşlar. Wear indikatör pin içeriye giren bir elemandır. Şurada daha açık bir şekilde bakalım. Şurası bizim tork tüpümüz. Burası pressure plate'imiz. Normalde uçağı bırakırken arkadaşlar frenli, park frenli bir şekilde bırakırsınız. Dolayısıyla baskı altında bırakırsınız. Yani rotor ve statörler sıkışabileceği kadar sıkışmış halde bırakılır arkadaşlar. Ee, dolayısıyla şuradaki wear indikatör pinde içeriye doğru girer. Teknisyen nereye bakar? Şurada kalan mesafeye bakar arkadaşlar. Metalin içeriye doğru girdiğini düşün. Wear indikatör pinin. Şurada kalan mesafe limitler dışındaysa artık fren ünitesi sökülür ve atölyeye gönderilir.
Evet, burada parçalarımızı daha detaylı olarak görebiliriz. Burası bizim iç jantımız, şurası dış jant arkadaşlar. Ee, rotorlarımız. Aynı şekilde şu arada kalan statörlerimiz, statörleri fren ünitesine direkt bağlı. Bakın şuradan direkt bağlı. Bunun dışında şuraya tork tüp demiştik. Bunlar piston. Piston içerisinde geri getirme yayımız var. Bunun dışında buradaki parçalardan şu evet, pressure plate'imiz vardı. Bakın şu aradaki parçamız pressure plate'tir. Pistonların baskı yaptığı ve yayın geri çektiği parçamız pressure plate'tir. Şurası da fuse plug'tır. Fuse plug'ı bir önceki dersimizde söylemiştik. Lastikteki basıncın çok artması durumunda açılarak atmosfere basıncın fazlasını atar. Şimdi e, burada fren üniteleri on dört pistonlu ya da yedi pistonlu olabiliyor arkadaşlar. Genelde Airbus'ta on dört pistonlu, Boeing'de yedi pistonlu fren üniteleri kullanılıyor. Burada Boeing yedi yüz seksen yedinin yeni nesil bir uçağımız var. Yeni bir nesil bir uçağın fren sistemi var. Bu uçakta arkadaşlar hidrolik fren sistemi kullanılmamıştır. Elektrikli fren sistemi kullanılmaktadır. Ee, elektrikli fren sisteminin e, diğerinden farkı olarak şuradaki top tüp kısmında rotorlar arkadaşlar, pardon rotorlar diyorum, pistonlarımız solenoid tiptir. Yani orada bir e, bobin sarılıdır, bobin teli sarılıdır arkadaşlar. Elektrik akımı verildiğinde bobinlerde manyetik alan oluşur. Aradaki solenoid malzeme dışarıya doğru çıkar. Yani burada aşağı doğru inecektir. Dolayısıyla pressure plate'in üstüne baskı yapacaktır. Yine bobin üstündeki elektrik enerjisi kesildiğinde manyetik alan yok olacaktır. Solenoid geri çekilecektir arkadaşlar yay kuvvetiyle birlikte. Şimdi fren çeşitlerine girmeden önce videomuzu bir sonlandıracağım. Yeni bir e, video açacağım. Video kaydı açacağım. Evet, uçaklarda kullanılan fren şey, çeşitleri normal fren, antiskid, otomatik park freni, uçuş freni ve alternatif frenler olarak inceleniyor arkadaşlar. Normal freni yapabilmek için taksi durumundayken kullanılan fren sistemidir arkadaşlar. Rudder pedallarının uç kısımlarına bastığınız zaman bu normal fren yap, normal frenlemeyi yapar.
Antiskid fren sistemi kaymayı önleyici fren sistemidir. Arabalardaki A B S sistemini önler. Ne yapar arkadaşlar? Saniyede bilmem kaç kere bilmem kaç kere iki yüz elli civarı arkadaşlar. Yaklaşık iki yüz elli kere frenleme yapar. Bu sayede kızaklamayı, kaymayı önler. Bunun dışında e, fren ünitesi ısınan bir parçadır. Zaten e, hatırlayın rotor ve statörlere heat pack dedik. Isı plakaları dedik. Isınan parçalar olduğunu buradan anlarsınız. Fren ünitelerinin ısısına bağlı olarak şurada arkadaşlar brake fanımız vardır. Fren ünitesini soğutmak için kullanılan bir fandır. Antiskid fren sisteminin üç tane modu vardır. Bunlardan bir tanesi Touchdown Protection, diğeri Locked Valve Skid Control ve Fail Safe Protection'dır arkadaşlar. Her birine teker teker bakalım. Touchdownprotection şudur. İniş esnasında eğer ki frenli bir şekilde inerseniz piste tutunmanız imkansız olur. Yani pistten kayarsınız. Direkt ee, pist dışına atar uçak sizi. Bunu engellemek için, yani frene basılsa dahi frenleme yapılamasın diye touchdownprotection konulmuştur. Buna göre tekerler tam bir tur dönene kadar frenleme yapılmaz arkadaşlar. Fren pedallarına basılsa dahi. İkinci modumuzda Locked Valve Skid Control, eş tekerleklerin dönü hızının eş zamanlı bir şekilde azalmasını sağlayan sistemdir. Diyelim ki frenleme yaptınız, bazı tekerler elli knot hızda, bazıları yetmiş knot hızda. Ne yapıyor? Frenleme yaptığınızda elli knot hızdakilere dokunmuyor, yetmiş knot hızındakilere frenleme yapıyor. İkisi elli olduktan sonra frenleme ikisini birden yapılmaya devam ediyor. Yoksa savrulma olur zaten. Bunun dışında Fail Safe Protection'ımız var. Eğer ki bir hata durumuyla karşılaşırsa sistem, fren elemanlarında arızalanırsa alternatif fren sisteminin diğer fren sistemine geçişini sağlayan sistemdir bu. Bu antiskid'i sağlayan kısım ise, valve ise antiskid kontrol valve'imizdir. Saniyede yaklaşık iki yüz elli kez açılıp kapanır arkadaşlar bu. Ee, büyük bir kuvvettir bu. Otomatik fren sistemimiz yine alternatif fren sistemidir antiskid'e. Ee, panelden seçimini yapabiliyorsunuz. Neler vardır arkadaşlar? Rejected Takeoff, off konumu bir, iki, üç ve maksimum konumları vardır. Şuradaki bir, iki, üç ve maksimum konumları arkadaşlar frenleme hızını ayarlar. Hani saniyede iki yüz elli kere açıp kapar dedik ya, biz her seferinde saniyede iki yüz elli açıp kapamıyor. Mesela birinci modda e, örnek verecek olursak yüz kere açıp kapıyor. İkincide yüz elli kere gibi. E, burada hızı ayarlıyor sadece. Off konumunda otomatik fren sistemini kapalı konuma getiriyorsunuz. R T O'da ise arkadaşlar kalkıştan vazgeçildiği zaman kullanılan yüksek torklu, e, yüksek güçlü fren sistemi de birazdan şeklinde göstereceğim size. E, kullanılmış halini göstereceğim. E, Otomatik fren sisteminde seçim yapılırken arkadaşlar dikkat edilmesi gereken şeyler pist uzunluğu, hava koşulları ve uçağın ağırlığı. Bunların hepsi e, frenin şiddetini arttıran azaltan etmenlerdir arkadaşlar. R T O kalkıştan vazgeçildiğinde kullanılan yüksek güçlü frendir arkadaşlar. Ne zaman kullanılır? Mesela kalkış anında e, motorunuzun motorda yangın çıktığını düşünün. Hemen o anda durmanız gerekiyor. Kesinlikle kalkış yapmamanız gerekiyor. Bu durumda R T O kullanılır. Ha, örneği var mı? Var. Türk Hava Yolları uçağının geçen seneki e, geçen sene bir Türk Hava Yolları uçağında olmuştu. Kalkış anında motor yangını çıkıyor. Artık R T O bile kurtarmıyor çünkü pistten ayrılmak üzereydi. Pistten ayrılıyor arkadaşlar. Bir tur atıp geri dönüyor. Motor ee, yani bir kalkış yapıp tekrar pisti karşılayıp iniş yapmak zorunda kalmıştı. Ama e, R T O kullanılır normalde. Eğer ki şu uçuş fazında, yani pistte yürüme fazında e, vazgeçilebilecek alandaysanız bunu kullanırsınız. Kullandığınızda arkadaşlar e, sonuçlar şu hale gelebiliyor. Yani lastik falan, e, lastik tamamen patlayabiliyor ya da fuse plug'lar aşırı basınçtan dolayı açılıp e, aşırı sıcaklıktan dolayı da açılıp lastik basıncını boşaltabiliyor arkadaşlar. Park freni, uçağımızı terk etmeden önce arkadaşlar park freni çekili konuma getirmemiz gerekiyor. Bunun için ne yapılması gerekiyor? İlk önce rudder pedallarına basılır. Rudder pedalları basılırken kontrol switch'imiz çeviriyor. Bakın şurada park frenimiz var arkadaşlar. Bunu kendinize doğru çektiniz. Çektikten sonra döndürüyorsunuz. Pull and turn şeklinde çalışır arkadaşlar. Bıraktığınız zaman zaten rudder pedallarını basılı bir şekilde bırakmış olacaktır. Yani frenleme yapılmış bir şekilde bırakılacaktır. Ki park freni çekilmeden bırakılmaz uçak, çünkü aerodinamik yapısından dolayı en ufak bir rüzgarda hareket etmesi söz konusudur. Şurada arkadaşlar iniş takımlarını indirip kaldırmak için kullandığımız kolumuz. Bunun dışında uçuş frenimiz vardır arkadaşlar. Uçuş freni havada ya, e, sanılanın aksine yani havada yavaşlamak için kullanılan bir şey değildir arkadaşlar. Bunun e, prensibi şudur. Şimdi pistte yürürken tekerlerimiz dönüyordu. Tekerler dönerken bunu uçağın içerisine topladığınızı düşünün. Uçağın içerisine toplarsanız arkadaşlar o tekerlerdeki dönü hareketi jiroskopik etki oluşturur. Dolayısıyla uçağın burnunu bir tarafa doğru döndürmeye çalışır tekerler. Onun için arkadaşlar kalkış sonrasında tekerler dönerken frenleme yapılır. Uçuş freni yapılır. <clears throat> Kalktıktan hemen sonra uçuş freni yapılır. Tekerdeki dönü hareketi sonlandırılır. Ondan sonra iniş takımları toplanır.
Yine alternatif frenler var arkadaşlar. Pnömatik fren. Hidrolik sistem tamamen elden çıktığında belirli sayıda frenleme yapılmasını sağlayan sistem. Sistem aküsü ile yapılan, daha önce hidrolik sistemlerde size akümülatörün ne işe yaradığını anlatmıştık. Ee, kısa süreli hidrolik basıncı depolar. Daha sonrasında sistemde herhangi bir dalgalanma olduğunda ya da basınç düşmesi olduğu zaman e, aküde kalan, aküde depolanmış hidrolik basıncı kullanırdık. Aynı şekilde fren sistemlerinin kendi hidrolik akümülatörleri vardır arkadaşlar. Hidrolik sistemde bir arıza geldiğinde belirli bir sayıda frenleme yapmasını sağlar. Tabii ki e, ilk yapılan frenleme ile son yapılan frenleme arasında çok ciddi bir basınç farkı olacaktır. E, akümülatör mantığından dolayı. Bir de farklı piston gruplarıyla yapılan frenlemeler var arkadaşlar. Mesela Airbus uçaklarında on dört pistonlu olduğunu söylemiştik. Normal frende yedi piston kullanırken ee, alternatif frende de diğer yediliği kullanıyor. Bunun dışında arkadaşlar Air Ground sensöründen bahsetmiştik. Uçağın yere konduğunu, yani ground moduna geçtiğini algılayan sistem nerededir? Bu iniş takımları üstünde sınır anahtarları şeklindedir arkadaşlar bunlar. Ee, iniş takımı <clears throat> yere konduktan sonra orada e, bizim iç silindirimiz dış silindir içerisine doğru gittiğinde arkadaşlar artık yer modunda olduğunu algılarız. Tabi bu sadece ana iniş takımında yoktur. Burun iniş takımında da vardır arkadaşlar. Burun iniş takımında da vardır. Tabi bunların hepsi birden konduktan sonra bakınız. Şurada left main landing, right main landing gear ve nose landing gear üçü birden arkadaşlar ee, sınır anahtarı dokunduğu anda Air Ground modu ground moduna geçecektir. Son konumuz da şudur arkadaşlar. Tail Skid Assembly. Uçak yüksek açıda hücum açısı vererek kalkış, kalka, e, kalkış yaptığında kuyruğun yere temasını engellemek için ya da kuyruğun hasar almasını engellemek için şöyle bir tail skid assembly konulmuştur. Bu tail skid assembly'nin üstü e, yere değdiği anda arkadaşlar şuradaki etiket çıkacaktır. Uçağın kuyruğunun yere değdiğini buradan anlamış olacağız. Bugünkü konumuz bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.